Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Akın'dan önemli bir açıklama geldi. Artık Bilim Kurulu önlemleri de zaman zaman tartışıyor dedi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bilim Kurulu üyeleri her gün yeni açıklamalar yapıyor ve yeni uyarılarda bulunuyor. Buna göre son olarak Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Akın yaptığı açıklamalarda Bilim Kurulumuz önlemleri de artık zaman zaman tartışıyor dedi. Restoranlardaki, kafelerde fütursuzca ihmalkar oturuşlar riski yaratıyor ve okullardaki bulaşma en gerideki yer. Bilim Kurulu okullar ile ilgili herhangi bir kapatma ya da süreyi uzatma ile ilgili bir şey şu an için düşünmüyor. Okullar toplumda odak olma açısından en dikkatli ve en iyi olanı. Bilim Kurulu önlemleri zaman zaman tartışıyor. Özellikle aşıya teşvik edici önlemler çok önemli. Aşı belki hastalığın bulaşmasını engellemiyor ama hastalanmayı engellediği için iş gücü kaybını önüne geçiyor. Bilim Kurulu da en fazla konuşulan konulardan biri aşılamayı artıracak önlemler dedi Bilim Kurulu üyesi Levent Akın yaptığı açıklamada. Aslında önemli tedbirler çünkü baktığımızda aşılamanın arttırılmasıyla beraber tekrardan vaka sayısının da ciddi bir şekilde düşmesi öngörülüyor. Ancak maalesef ki aşılamada da hız durmuş durumda. Yani ciddi bir şekilde yavaşlamış durumda istatistiklere baktığımızda. O nedenle aslında yeni tedbirler baktığımızda birçok ülke yeni tedbirler aldı, yeni kararlar aldı, kısıtlamalar aldı, yasaklar aldı. O nedenle ve vaka sayısı da ancak bu şekilde düştü. Hatta bazı ülkelerde düşmedi bile. Tabii ki önümüzdeki son durum ne olacak bilemiyoruz ancak Bilim Kurulu üyeleri yaptığı açıklamalar bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.